O yeşillik alana da girişelim. İbrahim bırak sancak tarafa doğru biraz daha gir oraya. Metin sen kal.
Muğla'nın Milas ilçesinde 31 Temmuz'da başlayan orman yangınları Ören Mahallesi'nde devam ediyor. Sabah saatlerinden itibaren havadan ve karadan müdahale devam ediyor. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı çıkarma gemileri de Ören'deki açıklara demirlemişti sabah saatlerinden itibaren. İşte kameraman arkadaşım gösterecek sizlere kıyı alanlarında meydana gelen yangınları çıkarma gemileri tarafından tespit edildi. Biraz önce gemide bulunan askeri personel de hemen çıkarma gemisini kıyıya yanaştırdı ve buradaki askeri personel tarafından Ören sahilinin kenarında bulunan ormanlık alandaki yangına müdahale edildi. Yangın şu anda söndürüldü. Ekipler burada büyük bir özveri gösterdi.